Murat Bey, Demirözü Mezbahanesi'nde kurbanlığınızı kestiniz. Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi Pulurlu bayrama kestirdim. Tamam mı? Vallahi nasıl diyeyim, ele deyirəm ki benim bile burada kesilmeye havaslandım yani. <laughs> Maşallah çok güzel, hamdolsun.
Allah kabul etsin niyetinizi.
Kar yağar bardan bardan kızlar, kar yağar bardan bardan. Yollar kapandı kardan kızlar, yollar kapandı kardan. Ne gelen var ne giden kızlar, ne gelen var ne giden. Haber gelmedi yardan kızlar, haber gelmedi yardan.
Beyefendi, siz de Demirözü entegre tesisinde kesim yaptırdınız kurbanlığınızı. Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi çevremizde bulunmaz, bulunan e, çok önemli bir tesis. Hijyenik bir ortamda temiz, e, etimiz pis olmadan güzel bir şekilde kurbanımızı kestik. E, büyük parçalara ayırdık. Sonra kendi yerimizde küçük parçalara, hisselere ayıracağız. Tesis sahibine teşekkür ediyoruz. İlgisinden, alakasından dolayı. Çok güzel bir hizmet. Böyle hizmetlerin e, devamını diliyoruz. Herkese iyi bayramlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Beyefendi, siz de kurbanlığınızı kestiniz. Neler söyleyeceksiniz?
Herkese hayırlı bayramlar diliyorum. Güzel bir hizmet. Yaklaşık üç yıldır burada kestiriyoruz. Ee, herhangi bir e, e, yaralanmaya, şey yapmaya, e, nedir, sakatlanmaya neden olmadan güzel bir kesim yapıyorlar. Evimizde rahat bir şekilde götürüyoruz.
Murat Bey, Demirözü Mezbahanesi'nde kurbanlığınızı kestiniz. Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi Pulurlu bayrama kestirdim. Tamam mı? Vallahi nasıl diyeyim, ele deyirəm ki benim bile burada kesilmeye havaslandım yani. <laughs> Maşallah çok güzel, hamdolsun.
Allah kabul etsin niyetinizi. Bayram Bey, Demirözü et entegre tesislerinde Kurban Bayramı kurban kesimlerini yaptınız. Neler söyleyeceksiniz?
Demirözü Belediye Kesimhanesi e, vatandaşın hizmetindedir. on dört saattir kesim yapıyoruz. Bayramın üçüncü güne kadar hizmetimiz sürecektir.